Amcam Nirvana yol açtı orada. <laughs>
<laughs> Amca mı? Evet,
Böyle. Make a Wish.
yaklaşık bir 10-12 günlük bir aradan sonra tekrardan merhaba.
Merhaba.
Comeback'lerle birlikte dedik biz de dönelim. Neden olmasın?
Nasıl? Biz de comeback yaptık.
<laughs> Sana NCT'nin bu comeback'inden bahsetmiştim.
<laughs>
Yani bundan değil ama sana işte dedim NCT'ye 2 üye daha geldi, 23 kişi oldular.
Evet.
Tüm bu üyeleri kapsayan bir albüm çıkarıyorlar. Daha önce NCT 127, NCT Dream ve WayV'yi de izledik. O reactionlarımı
Konuşamadık. Üste bırakıyoruz arkadaşlar.
evet direkt oynatma listelerimizde de direkt NCT diye bir playlist de var.
Oradan tıklayabilirsiniz.
Oradan da bakabilirsiniz. Senle bir tek NCT U izlememiştik.
Evet.
NCT U'ya da böyle başlıyoruz. NCT'ye katılan iki üyeden biri bu klipte var. Ve bu hani yayınlanan ilk klip değil.
Güzel.
Track şarkılar da yayınlandı. Onlara da bakacağız umarım.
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 Umarım. Make a Wish. Dilek tut.
Birthday Song diyor.
Ya, hayalet gibi bir şey işte.
Ben şarkıyı dinledim tabii ki. Bu şarkı çıkalı şu an ben yayınladığımda 4 gün olacak. Şu an bize göre çıkalı 3 gün oldu.
Bana göre çıkalı da bugün oldu.
<laughs> Evet.
<laughs> Çünkü ben bugün dinleyeceğim.
<laughs> Ne diyordum ben?
Tamam işte.
Ben bir şey diyorum.
Dilek tutuyoruz. Mumları söndürüyoruz.
Ha, ben dinledim diyordum. Heh.
Ve başlıyoruz.
Bence tam senin sevebileceğin bir şarkı, bana öyle geliyor.
Sana öyle geliyorsa bakalım.
Bakalım. Başlayalım.
Başlayalım. 3, 1.
3, 2, 1. Bu Lucas zaten Wave'i videomuzdan da hatırlarsın belki, kanatları olan arkada.
Vay vay vay.
매겨 우린 여길 떠나려 해. 빨리 올라탄 마음 같은 곳이요. 그런 고민은 다음번에나 해요. 시간이 부족하잖아.
Arkadaş Hint zenginleri gibi.
So now we on our way.
<laughs> Bu kısma zaten mescit diyorlardı, biliyor musun?
Ay.
Işıklı <laughs> mescit diyenler çok.
Evet, tamam.
<laughs>
Hint şeyi yapmışlar. Senin sesini ben biliyorum, senin sesini.
Ve bu <laughs> NCT Dream izlediğimizde mavi saçlı olan çocuktu ve Shotaro işte bu yeni gelen üyelerden biri.
<laughs>
Normalde bu düzgün durduramıyorum. Neyse.
Zaten durdursan da bir şey fark etmeyecek zaten.
NCT'de şu ana kadar <laughs> NCT'de şu ana kadar sadece bir tane Japon üye vardı ve şu an yani şeydeki SM'deki SM şirketindeki tek Japon idoldü.
İki mi oldu?
Şimdi iki oldu.
Tamam.
우린 이미 다른 차원 다른 레벨이야.
Amcam biri bana yol açtı orada. <laughs>
<laughs> Amca mı? <laughs> Amca.
Baksana gitti. <laughs>
I can do this all day.
Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Dur bakayım.
O Taeyong işte hani bahsetmiştim işte NCT'nin lideri, aynı zamanda NCT 127'ın lideri.
Şalvarı güzel.
<laughs>
Hepsinde değil.
It's gonna be alright.
Bu yeni üye.
I take you anywhere. Make a wish. Let me do it for you. Never stop, keep breaking now, still working all the time.
Bu Xiaojun Baby de aynı şekilde Çinli üyelerden biri. O izlediğimiz videolardaki tüm yüksek notalar bu arkadaşa ait.
Saçı sarıyla yeşil arası bir renk mi?
Evet ve daha çok şey hani fosforlu sarı diyebiliriz.
<laughs>
<laughs> Şimdi senin bu taklitlerini bizim yorumlarımızdan daha çok konuşuyorlar. <laughs>
Baksana. Vay, asi gençlik. <laughs>
Back it up, back it up. Cidden 4 gündür sadece bu şarkıyı dinliyorum.
Ondan sonra ben bir parçayı izlediğim zaman baba niye izledin?
İzleyeceğimiz videoları açıp önceden izliyor. <laughs> Sonra diyor niye kızıyorsun?
Ama sen işte kaç kere izledin bunu?
Ben sayılmaz.
<laughs> Sen sayılmaz.
<laughs> Efendim. Onun spoilerını daha önceden Taeyong vermiş mesela yayındayken tam olarak o ritmi ıslık şeklinde söylüyor direkt.
Wow.
İlk izlediğimde ben de aynen öyle olmuştum. <laughs> Hani şu an bu ilk izleyişim olsaydı cidden böyle oturmuyordum ben burada.
I can do this all day. Back it up, back it up. 서둘러 hit that line. 시간 아까워, 아까워. 필요 없어 no more 사랑이야. 네가 어디에 있든 I can find you. It's gonna be alright. 손을 맞대
Ben ıslık çalamıyorum öyle. Denemeyeceğim. <laughs>
It's gonna be alright.
Bana dilek tuttum ama ben bıraktım diye. <laughs>
Evet.
Evet. Güzeldi.
Benlik bir şey yok. Ben zaten
Ama hani 23 kişiler değil.
23 kişi işte bu NCT U.
Hadi biri buradan 22 var. Hadi 21 olsun.
Hayır. Hayır. Şöyle düşün. Şu an NCT U olarak comeback'leri bu. NCT 2020 olarak comeback yaptıklarında 23 kişi olacaklar.
Ne güzel.
Albümleri 1 kilo biliyor musun? Ki bak bendeki albümleri biliyorsun değil mi? Daha önce baktın mı hiç ağırlığına?
Baktım. Ya niye?
Ha, mesela NCT Dream albümümdeki o ağırlığı düşün. 23 üye var ya.
E tamam yani 23'e her iki fotoğraf koysalar
Biz 4 fotoğraftan hesapladığımızda bir bilmem kaç sayfa bir şeyler oluyordu. 1 kilo olmasına hiç şaşırmadım aslında bir süre <laughs> düşününce ama.
iyi, güzel şey, ağırlık çalışırsınız.
Param yok.
<laughs>
Evet, yorumlarını alayım. Ben burada.
Valla bazı sahneler beni bayağı coşturdu. <laughs> Hareketleri, şeyleri ve ıslık yerleri çok iyiydi.
<laughs> Tüm zaten şarkı o ritimle gidiyor.
Yeni şeyimiz de üyemiz de hayırlı olsun.
Ben o track videoları izlediğimizde de göreceksin. O diğer üyeyi de göstereceğim sana.
Tamam. Yani güzel soğuk günlerde insanı ısıtan bir parçaydı. <laughs> Hani ateş sahneleri zaten <laughs>
Şu an cidden yanaklarım yanıyor ama dokunsana. <laughs>
yok yanmıyor. <laughs> Ondan sonra yani keyifliydi evet. Yani NCT'yi ilk kez ben dinledim.
Evet ama buradaki üyelerin hepsini daha önce görmüştün.
O önceden
Shotaro hariç, yeni gelen üye hariç. Çünkü hepsi zaten diğer unitlerde vardı.
işte üyeleri görüyorum diyorsun baba niye tanımıyorsun? Saçları yerinde durmuyor ki. Mavi olan sarı oluyor. Sarı olan pembe oluyor. <laughs>
Oluyor öyle şeyler.
Anca ses tonlarından çıkartabilirim. İşte nedir? O kalın rapperlarımız, şeylerimiz.
Kalındı şey. Stray Kids Felix.
Belli şeyleri artık o düzeyden çıkartıyorum.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar yorumlarda bahsediyorsunuz. Yani babam K-pop dinlemiyor. <laughs> Babam böyle yapmıyor.
Ben dinletiyorum. <laughs>
Yani eminim dinlerler. Yani siz gerekli yaklaşımı gösterin. Hani bana bakmayın, ben bir garip insanım. <laughs> Yani oturup K-pop dinleyip Jesse'ye takılan <laughs> öyle bir şeyim. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Özellikle Azerbaycan'dan yazan arkadaşımız. Çok teşekkür ediyoruz. Gönlümüz, yüreğimiz her zaman sizle beraber. Siyasete girmeyeceğim. Sadece kardeşiz.
Hayır, sus sus. <laughs>
Sadece kardeşiz. <laughs> Birbirimizi çok seviyoruz. Oradan da bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dinleriz.
Hadi görüşürüz.
Evet, biz de sizi alkışlıyoruz arkadaşlar.
Yeter artık. <laughs>
<laughs>
따라와 baby. 모든 게 다 완벽하니까. 나만 와레이래 돌아버리겠지. 어딜 가나 함성 소리가 사람들이 뱉어.